Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. The Economist'ten 2023 için çılgın tahmin, dikkat çeken Türkiye-Yunanistan detayı. Her yıl geleceğe dair yaptığı tahmin, analiz, değerlendirme ve spekülasyonlarla dikkat çeken İngiliz dergisi The Economist, 2023 yılı içinde yaşanması muhtemel olayı listeledi. Türkiye ve Yunanistan detayı ise oldukça dikkat çekti. Türkiye Yunanistan'a havadan ve karadan müdahalede bulunabilir. Rusya Ukrayna'daki savaşa odaklandığı için başka yerlerde çatışma riskini artıyor. Rusya'nın dikkati dağılmışken arka bahçesinde çatışmalar çıkıyor. Çin, Tayvan konusunda harekete geçmek için daha iyi bir zaman olmayacağını düşünebilir. Himalayalarda Hindistan-Çin gerilimi artabilir. Ayrıca Ekonomist'in tahminlerine göre, 2023'te Ege'de Türkiye-Yunanistan gerilimi sonrası Türkiye'nin bir müdahalesi söz konusu olabilir.